Merhaba Boğa burcu ve yükselen burcu Boğa olanlar. Evet, Haziran ayı yorumlarıyla karşınızdayım ve mucizelere gebe bir aydan geçiyoruz. Çok harika, çok muhteşem. Gerçekten ben anlatırken daha heyecanlandığım bir zaman dilimi bu. O yüzden sizlere ayrıntılı bir şekilde Haziran ayında neler yaşayacağız, ayın başından sonuna size detayları anlatmak istiyorum arkadaşlar. Öncelikle 1 Haziran itibariyle tabii ki birazcık sıkıntılı bir zaman dilimi. Daha hala bitiremediğimiz bazı konular var aslında. Venüs Kiron kavuşumu var ve de Koç burcunda. Sizin için zaten 12. ev üstüne bir de Venüs Koç burcunda zararlı. Bir de Kiron'la kavuşumda parasal veya aşk konusunda bazı sıkıntılar yaratabilir. İlk 7 gün acil kararlar vermemeye çalışın. Bu konularla ilgili dikkatli olun. Daha sonrasında her şey için serbestsiniz arkadaşlar. 7 Haziran itibariyle Venüs Boğa burcuna geçecek. Sizin burcunuza geçecek. Tabii ki size bolluğunu, bereketini, şansını, fırsatını, aşkını, parasını vermeye geliyor. Bu konularda çok şanslı olacağınız bir ay geçireceksiniz. Yani kılık kıyafetinizden tut, imajınızdan tut, aşk hayatınızdan tut, para konularından tut, birçok konuda sizi bu iyimserliğiyle besliyor olacak arkadaşlar. Bu ayı çok iyi değerlendirmelisiniz. Bu Venüs sizdeyken gerçekten en büyük şansı da sizler için getirecek. Hayatınızda kalıcı, köklü, sağlam bir ilişkinin gelme ihtimali de bu aylarda doğuyor olabilir arkadaşlar. 10 Haziran itibariyle de hemen 3 gün sonra Jüpiter Yengeç Burcu'na geçiş yapacak. Şimdi Jüpiter Yengeç Burcu'nda gerçekten çok asil, çok asaletli olduğu bir durumda. Şimdi burada Jüpiter Yengeç'teki o iyimser havayı daha ilk günlerden almaya başlayacağız. Ay sonuna doğru da yeni ay yaşanacak Yengeç Burcu'nda ve bu Jüpiter'in ilk etkisini, ilk böyle dolu dolu heyecan verici fırsatını yakalamaya başlayacağız. 11 Haziran'da ise Yay burcunda bir dolunayımız gerçekleşecek. Bu dolunay 20.39 derecede yaşanacak. Şimdi 20 derece ve yakınlarında bir gezegeniniz varsa yeni ayın etkilerinden doğrudan etkileniyor olacaksınız arkadaşlar. Tabii ki Yay burcunda gerçekleşecek. Sizin için kredi çekmek, bir borcun tahsil edilmesi, belki bir alacağınız, satacağınız, yapacağınız bir şey için parasal kaynakların kullanılması ya da prim, ikramiye, kredi gibi yani sizin günlük rutin gelirlerinizin dışında bir kaynak arayışına geçtiyseniz bunlarla ilgili bir durum yaratabilir. Aynı zamanda eşimizin gelirlerinde bir artış söz konusu olabilir. Eşimiz iş bulabilir, işsizse iş bulabilir ya da onun Ortağımızın bir gelirlerinde bir artış söz konusu olabilir. Yapacağımız işe bir sponsor bulabiliriz. Burs gibi bir şey bekliyorsak bununla ilgili yine bir durum yaratabilir. Kısacası başkalarından gelecek paralarla ilgili güzel fırsatlar getirebilir bu Yay burcundaki dolunay. 17 Haziran itibariyle de Mars Başak Burcu'na geçiş yapacak arkadaşlar. Başak Burcu sizin tabii ki 5. ev, aşk evinizde, çocuk evinizde. Çocuklarınızla ilgili, çocuklarınızın hayatıyla ilgili bir düzen kurma ihtiyacı hissedebilirsiniz. Onların hayatlarıyla ilgili yapılması gereken bir çabayı gösteriyor olabilirsiniz. Tabii ki aşk konusunda artık harekete geçebilirsiniz. Gerçekten hayatınızda hiç kimse yoksa bu dönemde bir aşk gelebilir. Bununla ilgili bazı çabaların, mücadelenin içine girebilirsiniz. Belki de kalıcı, köklü, sağlam bir şey başlatabilmek adına siz bir teklifte bulunuyor olabilirsiniz. Kısacası Mars Başak Burcu'nda 2 aylık süre içerisinde ilişkimizin mantıklı bir kıvama gelebilmesi için artık birazcık çaba gösterdiğimiz bir zaman dilimi olabilir. Gelelim mucizenin adına. Çünkü 25 Haziran'da gerçekten Yengeç Burcu'nda bir yeni ay gerçekleşecek. Bu Jüpiter kavuşumlu olacak arkadaşlar. Jüpiter bolluk bereket gezegeni. Yeni ayla direkt bir derecelik orbla kavuşum yapacak bu şeyde, süreçte. Şimdi kardeşler, akrabalar, kuzenler, komşular, fikirler, projeler, haberler, bu konularda inanılmaz güzel fırsatlar gelecek. Yani biraz kulağımız açık olsun. Kardeşimizden bir teklif gelirse, komşularımızdan bir teklif gelirse veya iletişim olarak size bir haber geliyorsa altının dolu olduğunun farkına varın. Gerçekten hayatınızda bir mucize başlıyor. Bunun farkına varın ve bu fırsatı çok iyi bir şekilde değerlendirmeye başlayın. Tabii ki kardeşimizin hayatında güzel gelişmeler olabilir. Bu da bizi otomatikman etkiliyor, mutlu oluyor olabiliriz. Ama bireysel olarak da yaptığımız sunumların karşılık gördüğü, iletişime geçtiğimiz, destek istediğimiz, herkesten kolaylıkla destek alabileceğimiz bir zaman dilimi. Ay düğümlerinin de 11. evde Kuzey Ay düğümü balığın da olmasını düşünecek olursak, belki de girdiğimiz ortamlarda, yaptığımız konuşmalarda takdir göreceğimiz, onaylanacağımız fırsatlar yakalayacağız. Yani projemiz, işimiz, gücümüz her neyse, yapmak istediğiniz her neyse, iletişime geçtiğinizde ya da gelen teklifleri değerlendirdiğinizde harika sonuçlar verecek. Özellikle Arkadaşlarımızdan gelecek teklifler, işten gelecek teklifler veya buralarda kendi isteklerimizi, arzularımızı dile getirmemiz karşılık görecek anlamına geliyor. Umarım en iyi şekilde değerlendirirsiniz. Ben gerçekten çok heyecanlıyım. Umarım bu heyecanımı sizlerin de yaşamasını umut ediyorum. Özellikle 4 derece ve yakınlarında su grubu olan balıkta, akrepte ve yengeç burcunda bir gezegeniniz varsa doğrudan çok harika etkileniyorsunuz demektir. Diğerlerinde de yine ateş elementinde ya da toprak elementinde de bir burcunuz varsa yine 4 derecelerde buradan yine potansiyelli fırsatlar yakalama ihtimaline sahipsiniz. Umarım en iyi şekilde değerlendirirsiniz arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.